Hey, hoca alabalık.
Oo, çibor bir o.
Ama gel alabalık.
Kime selam söyleyeyim ki abi?
Söyle abi ya. Traktörü. Tohumi vay. Evet bayanlar baylar sevgili çocuklar, Kenan Kızılkaya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda tek başıma Yeniceoba makasında videoya giriş yapıyorum. Çok tuhaf bir şey. Arkadaşlar ee, şu anda otobüsten indim. İnşallah köye biri denk gelir. Hava cıncık. Şu tabelayı size göstereyim öyle.
Allah.
Şimdi ben nereye gidersem o benimle gelir.
Bak. Allah Allah.
Ha, şimdi seni çekiyor.
Türkiye'de bundan yoktur şimdi.
Var var.
Varsa da çok pahalıdır abi.
Var. Selam söyle abi.
Selam söyle. Kime selam söyleyeyim ki abi?
Söyle abi ya. Evet. Baba evine geldik. Arkadaşlar. Dün gece indim ama işte insan babamız olsaydı eskisi gibi. Şimdi evde varmıştık. Annem bekliyor kesin. Traktörü garaja koyacağız. altı ay bekleyeceği için. E, lastiğin havası düşmüş. Tamam. Seni bir dolduralım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Allah. Daha babamın kokusu var içinde, kurban olayım sana. Canım babam. Haydi bakalım. <laughs> Fişlerini hiç atmaz. Hiçbir şeyini atmaz. Hayret, burası boş. Evet dostlar, Yeniceoba'dan hepinize günaydın.
Tamam. Benim dişçide sıram var. Şimdi oraya gitmeyeceğim. Gitmeden önce bir sanayiye uğrayıp şu tekeri doldurmamız gerekiyor. Ee, buraları böyle sessiz araba olmadan görmek çok tuhaf. Ben de nasıl konuşuyorum ya, sessiz araba görmeden ne demek? Yani sessiz görmek yaza göre, yaz mevsimindeki yoğunluğa göre tuhaf geliyor insana. İnşaatlar var burada. Bugün günlerden salı. Benim sabah on ikiden önce dişçiyim. Dişçi, diş. <laughs> Vallahi konuşamıyorum ya. Lastiğimizi doldurduk. Muammer abi şöyle bir baktı, çivi var mı yok mu diye. Bir şey gözükmüyor. Belki Sibop'tan kaçırıyordur. Diyor sonra beni gelip beni <laughs> ya ben bugün hiç konuşamıyorum ya. Tabii kırk sekiz saattir yolda olursan. Neyse boş ver de size şöyle çarşıyı göstereyim. Şöyle çarşı meydanına bir bak. Senesi var ya da şuna bir bak, şuna bir bak diyor. Size şöyle çarşıyı göstereyim. Gelmişken implantı da yapalım dedik. Şu tarafı hissetmiyorum şu anda. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Her şey hikaye de. Şu hava var ya, insana böyle huzur veriyor ya. Yemin ediyorum sana. Köyde kimse varmış, yokmuş. Ülke ölmüş. Vallahi beni hiç de ilgilendirmiyor. Şu köyün havası, şu doğası, bilmiyorum. Ben seviyorum abi. Dönsene lan. Aha bu da baba evi.
Tohumi vay.
Nataki. Tamam sır mamu.
Vallahi. Ekilişler yapılmış. Yani kuru işte, kuru iklim. Bir yağış olmadığı sürece tohum böyle üzerinde. Yani tohumlar yukarıda kalmış yani görünüyor. İnşallah bir yağış olur. İnsanların emekleri boşa çıkmaz. Şey dikkatimi çekti. Şu yukarıda bazı tarlalar geçen sene biçilmemişti. Hiç öyle duruyor yani. İnsanlar tarlalarını ekmiyor. Bu gerçekten çok acı. Çünkü geçen seneden biliyoruz gerçekten durum vahim yani. Ürün olsa fiyat olmuyor. Fiyat olsa ürün olmuyor. Ne yapsın garibanlar, bir kısır bir döngüye girmiş durumda yani. Ekseler bir türlü, ekmeseler bir türlü.
Arkadaşlar köyde durum bu. Yani bir sessizlik hakim. Son yıllarda çok göç verdik. Gerek yurt dışına, gerek büyük şehirlere. Yani tabii biz bunu kınamıyoruz işte köyde niye bu kadar göç var diye, niye bu kadar insanlar burayı terk ediyor diye. Kınama adına değil, sadece insan görünce, bu doğduğumuz, büyüdüğümüz yerleri bu kadar sessiz görünce sadece bir fikir yani, kimse yanlış anlamasın elbette. Kim ekmeğini nereden kazanıyorsa elbette gidecek. Bizim gittiğimiz gibi. Bizler de hep yurt dışına gittik. Ama biz hep buraları hep böyle canlı, kalabalık görmeye alışık olduğumuz için biz kışın çok geliyoruz. Ben yılda üç dört defa en az Türkiye'ye geliyorum. Öyle sessiz görünce tuhaf oluyor insan. Bol bu kadar yeterli. Şu remorku da ben normalde sarı tamperlinin yanına koyuyordum. Yalnız önceki senelerde sırf bu remork yüzünden bende bel fıtığı çıktı. O yüzden hiç ellemeyeceğim yani. Normalde ben şuraya yan yana sokardım da hiç gerek yok. Zaten traktörü garaja sokacağım için e, traktörün yerine remorku koymayı düşünüyorum. Arabayı da herhalde garaja sokacağım. Ana karpuza bak. Kabak. Ağaçların yaprakları dökülmüş görüyorsunuz. Buralara yavaş yavaş kış gelmiş yani. Geceler çok soğuk. Gece ben bayağı üşüdüm. Gündüz iyi on sekiz yirmi derece. Şimdi akşama doğru yine soğumaya başladı.
Arkadaşlar, bu videoyu umarım beğenirsiniz. Biraz böyle vlog tarzı çekmek istedim sizinle. Selamünaleyküm.
Merhaba, merhaba.
Merhaba Çırki, dirindi.
Sağ ol, rındın, rahatım. Çok cırındı.
Şükür, neçke tanıtmış ki Türkiye.
Az bayram arslanım, yeni cobeme. Sen ben balık atıyorsun sezonluk.
Çay balık.
Balıkım ben uskumburun, hamsine. Alabalıkı.
Valla balık jene.
He, alabalık alaka.
Tabii ki ben öyle mi <laughs> Tabii öyle.
He? He, alabalık ana.
Kamala balık meskini.
Alabalık bu ona. Bana alabalık. Bana alabalık.
Aa, bana şkutene.
He?
Bana şkutene.
Alabalık.
Ve hiç Anadolu.
Na na bana cumhuriyet yani.
Muğla, Xodeki.
He. Valla alabalık cumhuriyet yani.
Hmm. Çibora.
Bana alabalık yani. Bana zinci alabalık. Bana alabalık.
Çünkü satıştı ve.
Hey, hoca alabalık.
Oo, çibor bir o.
Bana gi alabalık. He, bana gi alabalık.
Külü bana ki?
Şimdi bana tutul haşti alabalık.
Tut haşti.
He.
Bana diş saat pincan hani?
Bana iki saat önce, hamsi saat önce, uskumru saat önce, tırsi saat önce. He.
Yılların balıkçısı abim ne yapıyor?
He.
Balık çıkarıyor.
Balık çıkar.
He.
Abi zuvan iş işte ya.
He.
Su çarsan.
Suçar salın Yeniceoba'nın tek balıkçısı.
Evet, tek balıkçı.
Eyvallah. Helal olsun. Taze taze geliyor.
Kaç lira hamsi?
Hamsi saat önce peki. Saat önce hamsi. Uskumru saat önce. Alabalık usul haşti.
Ben çok şeymiş.
He, Peki
Çünkü tere satış yerinden.
Rıdı şükür. Satış yerinde.
İyi maşallah.
İşe mecburunda şükür.
Yerinde. Gündiğin halen canlı maşallah lan.
Ya benim ev malzeme ki.
Yani bu mezun ya.
Değil mi?
Benim ev malzeme.
Mesela cadde me tadi cadde me işlege.
Valla cad.
Cadde me
Ceheddev.
Biz, biz pirinç günde bali benim
cadde me ince işlege. Mesela cadde çünkü Ben bir cadde, ben bir bankası bir iş bankası bir postane bir.
Bejü bu yer çikiten ha.
Hadi bu yer çıkıyor.
Biz pirinç günde veren.
Bu gundana çevre me gel verin.
Tabi.
Biz pirinç günde veren. Ki ne gün ki tane.
Tabi.
Gel verin.
Benim ev zaten caliye.
Bu me mezun.
Mısır unuştu fırşı.
He, hoş mısır mı?
Ma pe balık asar ma balık hoş mu?
Ere. Ma hoş dalal bu.
He. He. Balık pek hoş da. He.
Ben çorşi jayin değil.
Vay günde me işte çarşı me, çarşı me kalabalık he.
Ere.
Va gundana ki bağlı men çarşı me.
Ere onların da motucu vasıta la.
He, vasta fır. Günde me mezun.
Aa, dedi motor çanday motor.
Para lazım. Motor çene.
Maşallah. İşte taksim hazırlık tarı.
<laughs>
<laughs> Diyeceğin tane. No diyeceğin tane.
No, sağlığı da xwazim.
Sağ ol.
Türküler mi?
Danimarka.
Evet, giyo salat kır maro.
Aleykümselam. Kaçla Danimarka?
Kuranya milora. Khale Türkiye khali milorin.
Gidiyor salafet kişini.
Khali millorin. Jigiyor salam.
Evet.
Aleykümselam.